Kadınlarda idrar kaçırma konusundan bahsedeceğim. Genel olarak baktığımızda kadınlarda idrar kaçırma sorununun özellikle ileri yaşlarda çok daha fazla olduğunu görüyoruz erkeklere göre. Bunun en birinci sebebi dış idrar deliği dediğimiz, idrarın dış tarafa aktığı üretra dediğimiz yapının kadınlarda çok kısa olması nedeniyle idrar kaçırmanın belirgin olarak erkeklere göre daha fazla olduğunu kadınlarda söyleyebiliriz. Bir de özellikle doğum ve hamilelik olayları da idrar kaçırma ile ilgili sıklığı arttıran sebepler arasında sayılabilir. Ee, özellikle zor doğumlar idrar kaçırma ile ilgili ileriki yaşlarda problem yaratacağı gibi, e, buradan yalnız şu anlaşılmasın, e, sezeryen olursanız tamamen bu idrar kaçırma sorunundan e, kurtulabilirsiniz gibi bir durum yok. Çünkü sezeryanla doğumlarda bile idrar kaçırma olabiliyor. E, tabii genel olarak baktığımızda idrar kaçırmanın sebeplerine bir takım ciddi idrar yolları enfeksiyonları, bir takım nörolojik hastalıklar idrar kaçırmaya sebep olabiliyor. Ama bizim asıl kadın doğum hekimleri ya da ürojinekologlar olarak ilgilendiğimiz konu e, tıbbi isimlerinden bahsedeceğim. Gerçek stres inkontinans dediğimiz durum, bir de detrüsör instabilitesi dediğimiz durum. Gerçek stres inkontinansı e, şu şekilde herkesin anlayacağı şekilde anlatacak olursak, özellikle bu dış taraftaki e, üretra dediğimiz dış idrar deliğinin yapısındaki anatomik bozulma ve sarkmayla alakalı olan idrar kaçırma bu şekilde oluyor. Tipik olarak da bu tür kişiler gülünce, öksürünce, hapşırınca idrar kaçırıyorlar. İşte buna stres inkontinans, yani e, sıkışma tipi inkontinanstan farklı olarak gelişen stres inkontinans diyoruz. E, bu stres inkontinans tipi özellikle ameliyatlara cevap veren tip, günümüzde daha çok aşağıdan askı şeklinde T V T, T O T operasyonlarıyla bunun düzeltilmesi imkanı var. İkinci bir kadınlarda rastladığımız, biraz önce söylediğim detrüsör instabilitesi ya da mesane kasının kasılma bozukluğuyla olan idrar kaçırmaya bakacak olursak, burada da hastanın verdiği hikaye şu şekilde oluyor. Gülünce, öksürünce, hapşırınca değil de idrar kaçırma, aklına tuvalet ihtiyacı geldiğinde tuvalete yetişirken kaçırma gibi bir idrar kaçırması oluyor. Genellikle stres inkontinansta kaçırılan idrar miktarı azken, biraz önce bahsettiğim anatomik yapı bozukluğuna, yani ameliyatla düzeltilebilecek olan da detrüsör dediğimiz problemde İdrar, kaçırılan idrar miktarı çok daha fazla olabiliyor. Bu ayrımı neden yapmak önemli? Çünkü detrüsör kasının kasılması ile ilgili olan kısım ameliyata cevap vermiyor. Bu ağızdan alınan ilaç tedavileriyle ortaya çıkarılıyor. Bir de bu bunları bahsetmişken nasıl bunların ayrımını yapıyoruz? Özellikle bir takım işte açı bozukluğunu anlayacağımız Q-tip test dediğimiz test. Yani bir anatomik bozukluk var mı yoksa mesane kası gereksiz yere mi kasılıyor? Ya da ürodinami dediğimiz bir takım aletlerle kadının ilk önce idrarın dolması, daha sonra da boşaltılması sırasında yapılan testle bunun ayrımını yapabiliyoruz. Ama her zaman bu bunlar saf olarak birisi ya da diğeri olmayabiliyor. İkisi karışık olarak da olabiliyor. O zaman da duruma göre ameliyat ya da ilaçla tedavi seçeneği doktorla hekim arasındaki karşılıklı konuşmaya göre karar veriliyor.